Muhalefetten gelen bir eleştiri var. İstanbul Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çıkılmasını eleştiriyorlar teknik olarak. Bunun anayasaya aykırı olduğunu söyleyenler var. Meclis bu kararı al- alabilir şeklinde bir ifade var. Nedir efendim bu eleştiri?
Arkadaşlar, meclisin alacağı bir karar falan değildir. Muhalefet bu işleri bilmiyor. Bilse zaten böyle bir ifadeyi de böyle bir lafı da yapmazlar. Burada Cumhurbaşkanlığının attığı adım tamamıyla yasaldır ve bu attığı adımla da yoluna devam edecektir. Bunlar birçok şeyleri karıştırıyorlar. Yani bir defa uluslararası anlaşmaların altında mıdır, üstünde midir? Bunları konuşmak sadece havayı bulandırmaktan başka bir şey değildir. Ve biz bu kararımızı aldık. Üç ay içerisinde de zaten bunu özellikle konsey de söylüyor. Üç ay sonra da bununla ilgili kararını onlar da açılacaktır, açıklayacaktır. Ve bizler de buradan çıkmış olacağız. Olay bu kadar basittir. Yani bu bizimle alakalı değil. Yine meclisle alakalıdır diye burada da herhangi bir şey söz konusu değil. Biz kararımızı verdik, gireriz ve girdiğimiz gibi de çıkarız. Bunu kimse de ne önünü ne arkasını karıştırmasın. Ve çıkma kararını verdik. Kendilerine de durumu bildirdik ve bu işte böylece bitmiştir.